Somer'in hayatını gerçekten Mustafa mı kurtardı?
Evet. Mustafa Bey Hızır gibi yetişmese
Bey deyip durma şuna. Yeni yetme çocuk ne ara bey oldu? Kime gösteri yapıyor bu çocuk? Somer'e mi, babasına mı? Sonuçta bir göz boyama var bu işin içinde.
pek kötü niyetli birine benzemiyor Rüçhan Hanım. Delikanlı gözü pek birisi.
Ne yapacak? Niyetini açık açık mı belli edecek? Elbette gizlice planını işletecek işte. Yok mu annesinden bir haber? Kimmiş, neyin nesiymiş bu kadın?
Yok maalesef. Takip aldık çocuğu. Ucuz bir otele gelip gidiyor. Annesi buralarda olsa tespit ederdik mutlaka. Rüçhan Hanım, sözleşmeyi bekleteceğiz değil mi? Özer Bey'in hisse devri için.
Evet, evet. Özer Bey'i uyandırmanın bir anlamı yok şimdiden.
Herkese kolay gelsin. Devam edin. Sana da kolay gelsin.
Eyvallah patron.
Bir gelsene sen şöyle.
Usta bir baksana be.
Mustafa, sana birkaç gün izin veriyorum.
Kovuyorsun yani beni.
Ya izin veriyorum dedim. İşine son vermedim.
Yani kovmadan önceki aperatif diyorsun yani. Soğuk bir başlangıç ha.
Kovacak olsam direkt söylerim. Tamam mı? Ya birkaç gün izin yapar sonra tekrar işinin başına dönersin oğlum.
Oğlum.
Tamam. Lafın gelişi.
Ya ben zaten lafın gelişi söylediğini anlamıştım.
Ya Mustafa, bak işin aslı şu. Dün yaptıkların için teşekkür ediyorum sana. Oğlumun hayatını kurtarmışsın.
Evet, oğlunun hayatını bana borçlusun biraz. Şaka yaptım. Ya ben bunları borçhanesine yazmadım, merak etme.
O şerefsiz silahla gelmiş buluşmaya. Gözünü karartmış. Olacak şey değil.
Yo, olabilir. Yani insanın gözü kararabilir bazen.
Ama işte her bünyeye gözü karalık yakışmıyor. Mesela o çakal dün hiç delikanlılık örneği sergilemedi yani.
Mustafa, bak bu adam bunu bir kez göze aldıysa bir daha yapacaktır. Yani ne yapıp edip Türkan'a ulaşacak, vazgeçmeyecek.
Ne yapayım? Ya sen katil mi ol diyorsun bana, ne diyorsun?
Hayır tabii ki öyle bir şey söylemiyorum. Sadece senden Nihat'ı, Nihat'ı izlemeni istiyorum.
Senin iznin maksadı belli oldu. Ya ben de mangala falan çağıracaksın sandım beni.
Mustafa tamam, onu da yapacağız. Biraz zamana ihtiyacımız var. Sadece birkaç gün. Ha? Nihat'ı gözetlemeni istiyorum. Sana bir araba da tahsis edeceğim. Ehliyetin var değil mi?
Var var. Ben bu işler için almıştım zaten, iyi oldu, denk geldi. Ya o çakalın senin gelininde ne işi var, ne derdi var?
Özel, özel bir mesele. Yani aile içi bir mesele.
Aile içiyse ben karışmayayım o zaman. Bak sana bir şey daha söyleyeceğim. Benim farklı meziyetlerim de var ha. Beni öyle insanlara pitbull gibi saldırtmaktansa farklı şeylerde de kullanabilirsin beni. Yetenekli çocuğumdur yani.
Tamam. Sana böyle hissettirdiğim için özür dilerim. Unut bütün söylediklerimi. Hadi işinin başına dön.
Patron. Ben kabul ediyorum.
Emin misin?
İş bende dedim sana, bu kadar. Tamam, kabul ettim. Bitti.
Otur.
Nesrin anne, siz benim büyüğümsünüz. Size asla saygısızlık etmek istemem. Her şeyden önce sevdiğim kadının annesisiniz. Annem konusunda ne deseniz haklısınız. Boynum kıldan ince. Ben o süreçte elimden geldiğince Türkan'ın yanında olmaya çalıştım.
Türkan'la konuştum. Olanların çoğundan senin haberin yokmuş zaten. Ama ben seni bunun için çağırmadım Somer. Mine kim?
Ee, şey biliyorsunuz az çok. Aile dostumuz nikah şahitliğimizi yaptı. Uzun süre asistanımdı.
Kılıfını sormuyorum. Gerçekte kim? Onu soruyorum.
Doğum yaptı mı? Yani bir çocuğun oldu mu senin Somer?
Bir asistandan fazlasıymış demek ha?
Çok heyecanlı değil mi ya? Nasıl bekleyeceğiz yirmi dört saat?
Vallahi ablam çok heyecanlı gözükmüyor.
Kızlar, sonuçlar çıkıncaya kadar kimseye bir şey söylemek yok, tamam mı?
Tamam.
Söz. Ee, acaba diyorum dondurma yemeye mi gitsek?
Ay ne dondurması dönüş? Tost most yiyelim ablam açım diyor. Ne diyorsun abla?
Yani açıkçası şu an aklım annemle Somer'de kaldı. İçim pek rahat değil.
E tamam işte. Dondurma yemeye gidelim, hem havan değişir. Ben eminim dondurmanın mutlulukla bilgisi var.
Ben hiç sanmıyorum. En son Hakan'la dondurma yedik.
Deryacığım, her şeyi kötüye çekmesen.
Ben kötüye çekmiyorum dönüş. Kötü beni buluyor. Dertler derya olmuş.
Tamam kızlar, moral bozmak yok.
E tamam dondurma yemeye gidelim işte. Benim dondurma krizim tuttu.
Dondurma krizi mi? Serdar krizi olmasın? Çağırdın değil mi oraya Serdar'ı?
<laughs> Hadi dondurma yemeye gidiyoruz. <laughs>
Abla.
Kafana takma. Eminim annemle Somer enişte barışacaktır.
Nesrin anne, ben Türkan'a ihanet etmedim. Ben onu gerçekten tüm kalbimle seviyorum. Mine evlenmeden önce hayatımdaydı. Tamam, başta böyle değildik Türkan'la. Birbirimizi tanımıyorduk.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.